Merhaba, ben Mustafa Elmas. 9 Eylül Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Ailemizde tarımla uğraşan 3. nesil olarak bulunmaktayım. İzmir Torbalı'da tarım yapmaktayız. Buğday, mısır, pamuk, yonca ekiminde bulunuyoruz. Daha önce elle dümenleme yaparak ekimlerde bulunuyorduk. Bu elle dümenleme sırasında ister istemez hatalar oluyordu. Bu hataları gidermek amacıyla Trimble GFX 750 sistemini araştırdık ve bununla ekimlerimizi yapıyoruz. Bu sistem 1-2 santim hassasiyetle çalışmakta ve bize standart hatlar sağlamakta. Bu standart hatlarla birlikte biz mısır ve pamuk tarımı yaptığımız için bu ara işlemelerde bitki köküne zarar vermeden sağlıklı bir bitki büyümesi elde ediyoruz. Bu sistemi almadan önce epey bir araştırma yaptık ve gördük Trimble'ın dünyada bu işte öncü olduğunu, teknolojileri ilk önce Trimble'ın geliştirdiğini ve bunların birçok patentine de, birçok yeni teknolojinin patentine de Trimble'ın sahip olduğunu gördük ve bu firmayla biz de çalışmaya karar verdik. Trimble sayesinde daha önce ekim hazırlığı yaparken işlemlerde bazı zaman üst üste binme, bazı zaman da açık alan kalıyordu işlemlerde. Trimble 1-2 santim hassasiyetle çalıştığı için bu işlemleri, hataların hiçbiri olmamakta. Ve uzun saatler yorulmadan pratik, verimli bir şekilde işlerimize devam ettirebiliyoruz. Bu Trimble'la birlikte bizim kalifiye eleman ihtiyacımız da tamamen ortadan kalkmış bulunmakta. Çok rahat, verimli, gece gündüz fark etmeksizin bu işlemleri biz pratik ve verimli, daha sağlıklı şekilde yürütüyoruz. İlaçlamada keza öyle. Yine üst üste binme olmuyor, açık alan olmuyor. Standart bir homojen tarlaya bir ilaçlama sağlıyoruz. Gübrede de aynı şekilde gene standart bir gübreleme oluyor. Ve böylece hem gübreden maliyetlerimiz düşmüş oluyor, ilaç maliyetlerimiz düşmüş oluyor. Hem de daha az zamanda daha fazla yer işliyoruz böylece. Hem akaryakıttan tasarruf ediyoruz hem de zamandan tasarruf ediyoruz. Trimble ile standart hatlara sahip olduk ve böylece tarlamızda daha önceki yıllara göre %10 bir hat sayısında da artma yaşadı ve girdilerimizde ilaçta olsun, gübrede olsun %20'ye kadar bir tasarruf sağlamış olduk bu girdilerimize. En önemlisi de akaryakıt. Akaryakıtın bu kadar yüksek olduğu dönemde akaryakıtta da bize çok büyük faydası oldu. Bize ilk başta tabii bu sistem fiyat olarak biraz yüksek gelse bile sonra yaptığımız bize çalışmalarda ekim esnasında, ilaçta, gübrede, akaryakıtta bize sağladıklarıyla bu sistem bize bir yılda büyük bir kısmını amorti etti.
Bu sene yaşadığımız bir sorunu Trimble sayesinde çözdük. Trimble'ın bize burada çok büyük artısı oldu. Ekimi yaptıktan sonra aşırı yağmurdan dolayı drenaj kanalı, ovada bulunan drenaj kanallarından taşma meydana geldi ve tarlamızın belli bir alanında su durdu ve mısırlarımız zarar gördü. Ben bu mısırları Trimble sayesinde tekrar aynı hattı şey yaparak, girerek, sokarak traktörü Trimble'ın eski ektiğim hatlara sokarak ekimimi yaptım. Eğer Trimble olmasaydı ben tarlanın tamamını bozup tekrar ekmek zorunda kalacaktım. Az bir alan yeniden eklemek çok zor olacaktı eski sistemde elle dümenlemede. Çünkü hatlar birbirine denk gelmeyecekti. Kaymalar olacaktı. Bu sefer kaymalar oldukça ara işlemede sorun yaşanacaktı. Bitki zarar görecekti ve tarlayı benim komple tekrar ekmem gerekecekti. Bu tekrar bana tohum masrafı, mazot ve akaryakıt gideri ve zaman gideri çok fazla kaybımız olacaktı. Trimble sayesinde bunların hepsini çözdük. Hiç sıkıntısız tekrar aynı hatta girerek ekim yaptık. Hiçbir sorun yaşamadık. Trimble ile gelecekte daha geniş işlemler yapmayı planlıyorum. Gerek ilaçlamada olsun, gübrelemede olsun, ekimde olsun. Günümüz teknolojisi sürekli gelişmekte ve bizim kullandığımız ekipmanlar da artık daha teknolojik hale gelmekte. Elektronik isobas kontrollü sistemlere geçiliyor yavaş yavaş ve bunu da ekimlerde özellikle atılan tohum miktarını sıra üstü mesafeye göstermesi açısından bu teknolojileri ileride tekrar Trimble ile kullanacağım. Trimble ekibiyle sorunsuz güzel bir ilişkimiz var. Gerçekten bir telefonla bütün yardımlarını bize sunuyorlar. Trimble ekibi gerçekten işinde çok profesyonel, tüm tecrübesiyle bütün yoğunluğunu bu işe aktardığı için bize kesintisiz çözüm sunuyor.